Abi dalgıç mı bunlar ya? Dur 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 dur. Dur reis dur, yavaşla. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Siz dalgıç mısınız?
Yok, kasabım.
Kasap mı? Hocam dalgıçlar ne kadar kazanıyor diye soracağım ama zor da duruyor.
Dalgıçlar ne kadar kazanıyor? Ee, bir eğitmen ortalama altmış seksen bin lira civarında kazanıyor.
altmış seksen bin lira mı?
Evet.
Hocam mesela ben şimdi dalmak istem kaç para vereceğim?
Ee, tanıtım dalışları iki bin lira şu anda.
iki bin mi?
Evet.
Oha! Ayda bin kişi gelse çarpı sıfır, iki milyon.
<laughs> Ayda bin kişi. Keşke, nerede öyle bir şey?
Gelmiyor mu hocam?
<laughs> Yok canım. Ağzından bal damlıyor.
Peki hocam, dalgıçlar hakikaten ne kadar kazanıyor?
Yani eğitmenler altmış seksen bin lira. Dalış okulu işletmeciliği yapanlar ortalama yüz yirmi dokuz bin lira civarında ama tabii masrafları falan çok fazla. Kira giderleri, reklam giderleri, birçok şeyleri. E, düşünce ortalama yüz bin liraya kadar iyi bir dalış eğitmeni kazanabiliyor.
Hocam peki ben dalgıç olmak istiyorum, ne yapacağım?
Ee, doğrudan Azot Dalış Merkezi'ne gelebilirsin. Eğitim programlarımız var. Eğitime kayıt olabilirsin.
Hocam ben şimdi buraya atladım da ben çok yüzme bilmiyorum. Nasıl yapacağız?
Yüzme bilmiyorsun. iki bin liran var mı?
Yok hocam.
Yoksa?
Ne diyorsun hocam ya?
Allo, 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 L B, L B, je deviens.